Maden Dünyası'ndan merhaba, ben Reyhan Baysan. Her hafta olduğu gibi sizlerleyiz ve bugün değerli bir isim bize eşlik ediyor. Meyra Madencilik Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sümeyra Eşgün bizimle beraber. Sümeyra Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Reyhan Hanım.
Şimdi sizinle aslında konuşacağımız pek çok farklı konu var.
Evet.
Şimdi ham madde tedariği gittikçe önemli bir hale geldi. Özellikle işte korumacılık politikaları, bir taraftan tabii ki hani azalan doğal kaynaklar, bunların hepsini takip ettiğimiz bu günlerde tam olarak acaba nasıl dinamikler var? Dünyada neler oluyor, neler bitiyor, mineral kaynaklar ülkelerin gücünü, savunmasını nasıl etkiliyor? Çünkü bunların örneklerini görüyoruz ama son gelişmeler nasıl, sizden dinleyelim.
Evet, çok önemli bir konu. Özellikle şu anda dünyanın gündemine oturmuş durumda. Öncelikle alternatif kaynaklar arama ve mineral tedarik hatlarını genişletme çabalarının arkasında ben bir ulusal güvenlik motivasyonu görüyorum. Özellikle Amerika ve Çin özelinde. Neden? Çünkü Çin çok enteresan bir şekilde 10 yıllar boyunca, belki çok uzun yıllar bu stratejik ve kritik madenleri rafine etme ve işleme kabiliyeti kazandı ve şimdi bu kabiliyeti de dünya üzerinde silah olarak kullanmaya çalışıyor ülkelere. Bunu görüyoruz. Daha önceden de gördük. Nerede gördük mesela? 2010 yılında bildiğiniz üzere nadir toprak elementleri ihracatını Japonya'ya kestiğinde Tokyo'da ciddi bir otomotiv sektöründe krize sebep olmuştu. Şimdi aynı hareketini 3 Aralık 2024 yılında Amerika'ya yaptı. Yine nadir toprak elementlerin ihracatını kesiyorum dedi ve ciddi bir şekilde bu sefer Amerika dedi ki evet, benim bu bağımlılığı azaltmam lazım. Neden? Dünyanın en mükemmel teknolojik ürününü yapabilirsiniz ama ham maddeniz yurt dışından geliyorsa ve stratejik ve kritik olarak bir gün bunun kesilme ihtimali varsa o zaman ciddi bir tehditle karşı karşıya kalıyorsunuz. Nitekim bunları 2 Nisan'da herhalde açıklanacak.
Evet. <laughs> Amerika Birleşik Devletleri yani Başkanı Donald Trump ABD'nin Kurtuluş Günü olarak niteliyor 2 Nisan'ı.
Aynen. Aynen. Çok önemli ama.
Ama evet yani gerçekten pek çok farklı ülkeyi, pek çok farklı sektörü etkileyecek. Herkes diken üstünde onu bekliyor.
Bekliyor.
Çünkü dediğiniz gibi hani ülkelerin kendi kararlarını da etkilemesini beklediğimiz bir süreç değil mi?
Çok etkileyecek çünkü enteresan şekilde Çin özellikle mesela neleri elinde bulunduruyor bir bakarsak Çin özelinde ilk önce bir dünya genelinde hangi ham maddeleri %100 elinde bulunduruyor? Bir kere Grafit işlenen grafitin %100'ünü elinde bulunduruyor. Nadir toprak elementlerinin %90'ını elinde bulunduruyor. Kobaltın %74'ünü ve özellikle çok dikkatinizi çekmem gereken galyum ve germanyum minerallerini elinde bulunduruyor. Neden önemli galyum ve germanyum? Bizim cep telefonlarımızda ve özellikle televizyonlarımızdaki ekranların vazgeçilmez bir minerali neyi sağlıyor? Bir tek cep telefonlarında ve televizyonlarda değil, aynı zamanda radarlarda, aynı zamanda güneş panellerinde verinin hızlı akmasını ve verimli akmasını sağlıyor. Yani hızı sağlıyor. Böyle bir noktada o zaman ulusal güvenliği tehdit etmez mi böyle bir konu? Tabii ki tehdit eder. Bu galyum ve germanyumun üzerinde neden duruyorum? Nasıl elde ediliyor bu mineraller? Özellikle çinko ve alüminyumun yan ürünü olarak bunu bir tek Çin rafine edebiliyor dünyada. Ve bunu da uluslararası piyasalarda herkese bir tehdit unsuru olarak sağlıyor ve tehdit unsuru haline getiriyor. Bu çok can sıkıcı olmaya başladığı için Amerika Birleşik Devletleri için ne yapıyor da? Başka kaynaklar aramaya başlıyor. Nitekim Zelenski ile Trump arasındaki görüşmede ne dedi? Bana 500 milyar dolarlık nadir toprak elementi verin. Kendimi aksi takdirde aptal hissediyorum dedi. Bakın cümleler o kadar keskin ki demek ki ihtiyaç o kadar fazla ki artık iki lider arasında madencilik jargonu gittikçe direktmen isteme noktasına getiriyor devlet başkanlarını. Çünkü %80 oranında Çin'e bağımlı Amerika Birleşik Devletleri. Tabii ki yarı iletken çiplerde o da Çin'i tehdit eden bir takım hareketlerde bulundu. Bu hareketler hep karşılıklı ama sonuç olarak stratejik ve kritik madenleri ciddiye alıp dünyayı çok güzel bir şekilde okuyup nereye gittiğine bakmak zorundayız ülke olarak. O yüzden biraz sonra ülke geneline gelip bir takım minerallerin MR'ını çekeceğiz. Ama burada en çok dikkatinizi çekmem gereken germanyum ve galyum mineralidir. Bunlar germanyumu söyleyeyim özellikle fiber optik iletişimde, uydularda çok ciddi olmazsa olmaz bir mineral olduğu için, Çin'in de tek elinde olduğu için ve düşündüğünüz zaman bunları nereden rafine ediyor? Çinko'dan ve alüminyumdan rafine ediyor. Biz bu çinko ve alüminyumları ne yapacağız ülke olarak? Biraz sonra ikinci diğer sorularınızda onu cevaplamaya çalışacağım. Şimdi dünya genelinde Artık jargon değişti dedik. Mesela orduları oluşturan mineraller diye makalelerde kelimeler duymaya başladık.
Hı hı.
Yani demek ki
Ne gibi mesela? Yani bu bahsettiğiniz, saydıklarınız arasında mı var?
aynen öyle. İşte Ukrayna ve savaşta Zelenski ile Trump <clears throat> arasında geçen cümlede neydi? Yani 500 milyar dolarlık bana nadir toprak elementini verirsen diye. Demek ki bir ordu şeyiyle yan yana anılmaya başlıyor.
Evet.
Bir gün ülke olarak tehdit altında olduğunuzda sizin yeraltı kaynaklarınız sizin ordunuz gibi davranabiliyor. Bunlar çok ciddi kelimeler.
Zaten bunu mesela hani şimdi Rusya mesela sıcak bir savaşa girdi ve kendi hani petrol zenginliği sayesinde o kadar büyük topyekün bir savaşta ekonomisini ayakta tutabildi.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla bunların önemini biliyoruz. Bir taraftan da yani bahsetmiş olduğunuz dinamikler aslında ülkelerin hani siyasi yakınlıklarıyla da ilintili.
Alakalı. Hı hı.
O da yine cepte. Şimdi tedarik kesintileri deyince akla ilk hani tabii ki hani bu tür gerilimler geliyor, bu tarz anlaşmalar geliyor.
Olacaksa.
Ama bir taraftan da acaba fiyat manipülasyonu bu oluyor mu, bu yaşanıyor mu? Türkiye'ye geçmeden önce bunu sorayım.
Yani fiyat artışlarına tabii ki bunlar sebep olacak. O ayrı bir konu ama yani sen yeraltı kaynaklarını değerlendirip bunu bir ekonomik anlamda bir şeye çeviremedikten sonra, refahını sağlayamadıktan sonra yeraltı kaynağı, isterse dünyada bir sürü manipülasyon şey olsun. Biz ülke olarak en çok buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yeraltı kaynaklarımızı ne yapmamız gerekiyor? Vizyonumuz ve stratejimiz ne olması gerekiyor? Şimdi dünyada dil değişiyor. Savunmayla ve senin tehdit altında, yani savunmanı ve güvenliğini tehdit altına alacak şekilde bir noktaya geldiyse eğer mineral kaynağı, o zaman sen bu mineral kaynaklarını ülke içerisinde güvenlik açısından bakman gerekiyor.
Evet.
Yani dünyada şimdi hiç bitmeyecek bir neden Amerika şu anda Ukrayna'ya ve Hazar bölgesine yönelmiş durumda? <laughs> Çin'in bu tehdidi yüzünden. Ve ciddi araştırmalar yapıyor. Şu anda USGS Hazar bölgesinde 384 adet nadir toprak elementi keşfetti. Bunların çoğu Kazakistan'da ve oraya doğru kaymaya başlayacak. Oraya doğru kaymaya başlayınca ne olacak? Jeopolitik olarak ekonomik zenginlik oraya doğru kaymaya başlayınca bizim de bundan nasıl bir pay alabiliriz diye düşünmemiz lazım. Çünkü Çin'in tehdidinin çok çok farkında. Yürütme emri falan yayınlıyor. Trump bu konuda çok agresif, çok da iyi yapıyor. Ben bağımlı bir ülke olmak istemiyorum. Çünkü ben teknoloji üreten bir ülkeyim diyor.
Evet.
Yarın öbürsü gün teknolojimi kesintiye uğratacak herhangi bir ham madde sıkıntısı beni güvenlik açısından zafiyete düşürür diyor.
Evet.
Şimdi bütün bu anlattıklarınız çerçevesinde arada hani Türkiye'ye vurgular yaptınız ama biraz daha şimdi Türkiye'yi masaya yatıralım.
Evet.
Buna Türkiye ne kadar hazır ve hani biz ne durumdayız ve Türkiye'nin kritik, stratejik elinde bulundurduğu madenleri neler?
Bunu yansıtabiliriz ekrana. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın 21 sayfalık bir çalışması var. Bu değil. Bu 26 stratejik ve kritik madenimizin 10 adedi hem stratejik hem kritik. Bir önceki slide olması gerekir. Burada tabii ki Sanayi Bakanlığı'nla ve savunma sanayi şirketleriyle birlikte çalışıldı bu. Yani hem kritik hem stratejik. Yarın öbürsü gün dışarıda bir fiyat fazlalığı, fiyat yüksekliği olduğu zaman ve birisi ben size bunları ihraç etmiyorum dediği zaman ki kritik madenlerle stratejik madenleri iç içe geçirerek 10 adedini hem stratejik hem kritik olarak ilan etmişler.
Hemen sayalım. Kobalt var, krom, molibden, nikel, nirobyum, titanyum, alüminyum, çinko, demir ve manganez.
Evet, molibden, niobium. Mesela ben bir çinko üreticisi olarak burada çinkoya dikkat çekmek istiyorum. Çinko hem stratejik hem kritik madenler listesinde yer alıyor. Fakat çinko için biz hala rafine eden veya işleyen, hani o Çin'in gücünü anlatmıştık ya az önce, rafine eden ve işleyen değiliz, yarı mamul olarak satanız. Yani ülke olarak çok güzel bir çalışma yapıyoruz bakanlık olarak ama çinkoyu getirdiğimiz noktada yarı mamul olarak satıyoruz. Gördüğünüz gibi 542 dolara yurt dışına satıyoruz. 2932 dolarda metali ithal ediyoruz. Şimdi arada ciddi uçurum fark var. Gelir olarak da 3'te 1 oranında ciddi manada bize yük teşkil ediyor bu aldığımız karar. Ama ülkede bunu rafine edecek gücümüz yok mu? Şu anda Siirt'te çinko metal rafine edecek bir tane tesis kuruldu ama çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Ham madde eksikliği yüzünden çalışmıyor. Bir sonraki slaytta da çinkonun hangi ülkelere satıldığını bakın, 102 dolardan 409 bin ton İran'a satmışız. Şimdi soruyoruz Reyhan Hanım. İran'ın bu madeni rafine edecek altyapısı mevcut. Türkiye'nin neden değil ve Türkiye'nin neden Siirt'teki çinko metal tesisi, ben bir çinko üreticisi olarak buradan ekranlardan sormak istiyorum.
Ham madde eksikliği dediniz ama hani onun sebebi ne acaba?
Evet, işte Demek ki burada devlet teşviğinin ve desteğinin o metal üretim fabrikasında yeterli olmadığını gösteriyor. Yani bu 409 bin tonun İran'a neden satıyorsun diye devletin sorması lazım. Burası niye ham maddesiz kalıyor ve burasının enerji maliyetlerini düşürmek için ne gibi teşvikler vermemiz lazım diye. Yani ülkede bir rafine şirketi, rafine tesisi kurulduğu zaman devletin enerji açısından desteklemesi gerekiyor ki uluslararası pazarda rekabet edebilir hale gelelim.
Peki bunu siz mesela çinko üzerinden örnek verdiniz. Bu <clears throat> teşvik eksikliğini, destek eksikliğini bu alanda mı görüyorsunuz yoksa aslında madenciliğin
Aynen, üretici olduğum için. Her şeyde var. Yani bizim şu anda yarı mamul üreten ülke olmamızın en büyük sebebi enerji maliyetlerimiz. Yani bunu devamlı dile getiriyoruz. Bu ekranlara çıkıp madencilik adına konuşan herkes bunu söylüyor zaten. Ama neden hala harekete geçmiyor? Bunu enteresan bir şekilde anlamış durumda değiliz. Yani Cemal Süreyya'nın çok güzel bir cümlesi var. Yani birinin önceliği olabilmek dünyada en büyük makamdır diyor. Yani biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin artık maden <laughs> sektörü olarak önceliği haline gelmemiz gerektiğini dünyadan örnekler vererek açıklamaya çalıştık. Çok farklı bir noktaya doğru gidiyor. Çok ulusların güvenliğini tehdit eden noktaya doğru gidiyor madencilik. Bizim de biraz buna bu şekilde bakmamız lazım. Yani neden 102 dolara ham maddemizi ziyan ederek yurt dışına gönderiyoruz? Az önce germanyum ve galyum ne dedim? Çinko ve alüminyum madenlerinin yan ürünü olarak, yani rafine edildiklerinde yan ürün olarak elde ediliyor. Biz eğer bu madenlerimizi yarı mamul olarak yurt dışına göndermeyip burada rafine etseydik biz de germanyum ve galyumu almış olacaktık. Net yani. Peki neden yapamıyoruz? Az önce de söylediğimiz gibi stratejik bir planlamamızın olmaması. Çok güzel. 21 sayfa hazırlanmış, 10 sayfa sıralanmış, 10 adet sıralanmış. Stratejik budur demiş, kritik budur demiş ama icraata geldiğimizde neler yapıyoruz? Az önce de gösterdiğim gibi 102 dolardan ham madde olarak yurt dışına satıyoruz. 2022 verileri vardı elimde. Alüminyumda da mesela 2 milyon ton sattık 30 dolardan. Ama germanyum ve galyum olduğu zaman 3-5 bin dolardan satacak hale geleceğiz.
Yani çok büyük bir potansiyel var ama bu potansiyel ortaya çıkarılmıyor ve burada teşvik, destek eksikliğine dikkat çekiyorsunuz.
Var. Aynen.
İyi haber yok mu hiç?
<laughs> İyi haberler yani vereceğiz inşallah bir gün bu ekranlardan. Yani buraya gelen bir sürü konuk devamlı yakınıyor. Yani stratejiyi ve devletin bize bakış açısını değiştirmesi gerekiyor. Çünkü anayasamızın 168. maddesine göre devletin hüküm ve tasarrufunda madenler. Yani bu ne demek? Devletin demek Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının demek. Yani sizin demek, benim demek, Ahmet amcanın demek, Fatma teyzenin demek. Bunu devamlı dile getiriyoruz. Ama bunu değiştiremiyoruz yani politikayı.
Peki bu diyelim ki yani şimdi hani izlenmesi gereken stratejiler anlamında diyelim ki hani bu çağrılarınız duyulmadı, bir şekilde destek, teşvik gelmedi. Kendi kendine başka çözümler bulabilecek dinamikleri var mı acaba sektörün? Yani orada yapabilecekleriniz sizin bir noktada sınırlı mı kalıyor yoksa?
Sınırlı kalıyoruz.
Hı hı.
Yani o yüzden bu ekranlardan devlete çağrı yapıyoruz. Yani devlet elini madene destek olarak vermediği sürece madencilik dar alanda nefessiz kalacak duruma gelecek. Şu anda zaten nefessiz kalmış durumda. Neden? Kanun bizi mesela şu anda hiç desteklemiyor. Yani 35 yıl içerisinde 50 defa değişmiş bir maden kanunumuz var. Bir maça çıkıyorsunuz, düşünün, kurallar 50 defa değişiyor. Yani nasıl başarılı olabilirsiniz? Hep Finlandiya örneğini veriyorum. 2011 yılında Finlandiya maden kanununda değişiklik yaptı ve 2 yıl içerisinde %10-15 büyüdü. Yani bir madencilik kanunuyla büyünür mü, değişiklik olur mu? <laughs> Değil, oluyor. Çok da güzel uluslararası kuruluşlardan da dünyanın en iyi maden kanunu ödülünü aldı. Biz bu örnekler varken önümüzde maden kanununu değiştirmeyeceğiz diye ya da madencileri en azından biraz nefes alıp rahatlatacak şekilde değiştirme yolunda neden adım atmıyoruz?
Şimdi aslında biraz önce konuştuk hani siz de dediniz çalışmalar yapılıyor ama kağıt üstünde kalıyor.
Sorumuz bu.
Yani teoride kalıyor, pratiğe dökülmüyor.
Aynen. İcraat yok.
Dolayısıyla hani şu anda insan şunu da sorguluyor. Orada o hani o madde değişse, bir kanun değişse bu ne kadar uygulamaya geçecek? Bu da başka bir soru sanırım.
Onu bilmiyoruz.
Şimdi dünyada küresel madencilik dönüşümünde yani bütün bu anlattığınız negatif tabloya rağmen Türkiye'nin bir rolü var değil mi halihazırda?
Var tabii ki.
Biraz da bundan bahsedelim mi?
Yani Türkiye'nin çok önemli, mesela nadir toprak elementlerinde biliyorsunuz Eskişehir Beylikova'da 680 milyon ton bulundu. Daha bulunacak çok, aranacak çok maden mineralimiz var ve jeopolitik olarak da çok güzel bir yerdeyiz. Yani bunu politika olarak düzenlersek, yani devletin desteğiyle biraz teşviğiyle ayağa kaldırırsak hiçbir şey yapılmıyor değil. Yani bu da yanlış anlaşılmasın, tabii ki yapılıyor ama izin süreçlerindeki o bekleme bizim tamamen elimizi kolumuzu bağlıyor. Yerimiz çok güzel jeopolitik olarak. İnsan kaynağımız var, iş gücümüz var, yetişmiş insan kaynağı mesela çok önemli. Dünya kadar maden mühendisi mezun oluyor.
Yer bilimlerinden, jeoloji mühendisi mezun oluyor. Yani altyapımız buna çok uygun. Neden o zaman yeraltı kaynaklarımızı yer üstüne çıkarma şeyinde biraz zamanla ilgili bu kadar rahatız? Zaman çok önemli bir faktör. Neden zamanı değerlendiremiyoruz? Sonra üretiriz, sonra yaparız ama bunun şeyi yok ki, garantisi yok ki. Dünya çok farklı bir noktaya gidiyor. Herkes 2 Nisan'a kilitlendi. Bunun altında tamamen tedarik zinciri, ham madde zinciri ve küresel piyasaların birbirleriyle olan rekabeti var. Bu noktada Türkiye kendini nereye konumlandıracak mesela bu savaş içerisinde, ham madde savaşı içerisinde? Hala yarı mamul olarak dünyaya satmayı mı, yoksa bu önemli madenleri rafine edip katma değeri yüksek ürün elde edip Türkiye'de bırakmayı mı? Kapandı diyelim sınırlar. Ne yapacak ülke? Durduracak mı sanayisini? Hareket ettirmeyecek mi? Yani bunlar hep bizim aklımıza gelen sorular ama devamlı bir halkın tepkisi, devletin teşvik konusundaki cimriliği, ondan sonra bize kanun konusunda vermediği destekler falan, bunlar hep birleştiği zaman madencilik maalesef böyle iyi haberler verecek <laughs> duruma gelmiyor ama bir gün vereceğimize inanıyorum Reyhan Hanım.
Evet. Az vaktimiz kaldı, bir dakikamız var ama sürdürülebilirlikle ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Evet.
Özellikle hani bu konuda da sürdürülebilirlik çok önemli çünkü neler söylersiniz?
Yani her konuda sürdürülebilirlik çok önemli ama biraz sürdürülebilirlik herkesin diline çok fazla yerleşti ama az önce dediğimiz gibi raporu hazırlıyoruz, icraatımız yok. Yani sürdürülebilir diyoruz, sürdürülebilir diyoruz ama sürdürmek için herhangi bir harekette ve vizyonel bir bakış açısıyla bakmıyoruz. Tekrarlıyoruz, en büyük maden insandır. Her şey insan içindir. Bizim cep telefonu, televizyon, otomobil gibi ihtiyaçlarımızın devamı gelecek. Başka bir canlı yok insanın haricinde bunlara ihtiyacı olan. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve yeraltı kaynaklarımızı yer üstüne en hızlı şekilde çıkarmamız gerekiyor Reyhan Hanım.
Evet. Evet, çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Meyra Madencilik Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sümeyra Eşgün bizimle beraberdi. Maden Dünyası'nın sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere.